Herkese merhaba arkadaşlar. Dersmatik kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf doğal sayılarla işlemleri işleyeceğiz. Şimdiden abone olmayı unutmayınız. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben size bu sayfaya bahsetmeden önce işlem önceliğinden bahsedeceğim. İşlem önceliği arkadaşlar, işlem yapılırken aşağıdaki işlemleri takip edelim. Öncelikle onlara bakalım. İlk olarak arkadaşlar üslü ifadeler, tabii burada yazmıyor. İlk olarak arkadaşlar biz <clears throat> üslü ifadelere bakıyoruz. Bundan önceki matematik dersinde üslü ifadeleri atmıştım. Sonra arkadaşlar parantez içine, sonra çarpma bölme, en son olarak da toplama çıkarma yapılır. Ama aynı işlem önceliğine sahip işlemlerde soldan sağa doğru gidilir arkadaşlar. Yani işlem yapılır. Mesela örnek verecek olursak arkadaşlar sekiz bölü iki artı dört üssü iki çarpı altı bölü iki eksi bir. Şimdi bunun sonucu nasıldır? Biz ilk olarak dediğim gibi üslü ifadelere bakmıyor muyduk? Üslü ifademiz var mı bu işlemde? Var. dört üssü iki. dört üssü iki on altı eder. Yani dört çarpı dört eşittir on altı. Sonra ne demiş bana? Parantez içi. Parantez içindeki işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Ama parantez içinde de bölme ve çıkarma var. İlk bölme mi geliyordu arkadaşlar? Pardon. İlk bölme mi geliyordu yoksa toplama çıkarma mı? Evet. İlk bölme geliyordu. Şimdi altı bölü iki üç eder. üç eksi bir de iki eder. Parantez içimiz ikiymiş. Ben bu işlemi tekrar yazacağım arkadaşlar. sekiz bölü iki artı on altı çarpı iki. İlk olarak soldan sağa gidiyorduk. sekiz bölü iki dört eder. on altı çarpı iki otuz iki. otuz iki artı dört otuz altı eder. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay bir konu aslında. Şimdi ortak çarpana geçelim. Ha, bu arada arkadaşlar çarpma işlemi yerine şu nokta işaretini de kullanabilirsiniz. Yani şu noktayı kullanabilirsiniz. Mesela dört çarpı iki böyle kullanabilirsiniz. Devam edelim. Demiş ki bana ortak çarpan, ortak çarpan parantezine alalım. Şimdi A çarpı B artı A çarpı C eşittir A parantez içinde B artı C'dir. A ortak olduğu için demiş bana A parantezinde B artı C çarpılır. Bunun bir diğeri de arkadaşlar dağılma özelliği. Şimdi demiş ki A parantez içinde B artı C eşittir A çarpı B artı A çarpı A çarpı C işlemi ile A çarpanı parantez içinde de dağılır. Nasıl? Şimdi arkadaşlar kısa yoldan işlem yapmak için biz dağılma özelliğini kullanırız. Mesela altı çarpı iki artı dört.
Bunu da biz kısa yoldan nasıl yaparız? Direkt arkadaşlar dört ile altıyı toplamaz mıyız? altı kere altı da otuz altı. Bunun cevabı otuz altı. Ama bu başka bir e, gösterimle de yapılabilir. Mesela altı çarpı iki artı artı çarpı altı çarpı dört. otuz altı yapar. altı kere iki on iki, altı kere dört yirmi dört. İkisini topladığımız zaman arkadaşlar otuz altı yapar. Der ki bize şu yazdığımda bunu parantezli olarak gösteriniz. Direkt parantezli olarak şu şekilde yaparız. Yani dıştaki sayıyı içteki sayılarla çarpacağız. Devam edelim. Burada örnek vermiş. sekiz çarpı beş artı sekiz çarpı iki işleminin sonucu kaçtır demiş. sekiz çarpı beş kırk eder. sekiz çarpı iki on altı eder. kırk altı, on altı, elli altı, yani cevabımız D seçeneği. Bunu parantez içinde nasıl gösteririz? sekiz çarpı beş artı iki. Eğer bize sekiz çarpı beş eksi sekiz çarpı iki deseydi bunu da sekiz çarpı beş eksi iki olarak gösterirdik. Yani beşten ikiyi çıkartıp üç, üç ile de sekizi çarpıp yirmi dört olarak, olarak bulurduk. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu konu kısa bir konu olduğu için direkt sorulara geçiyoruz. İlk sorumuzda b çarpı dokuz artı dört eşittir yedi çarpı dokuz artı yedi çarpı dört ise b kaçtır? Bu kolay soru. Şimdi biz ne demiştik? Parantez içine olarak gösterirsek. Şimdi burada bu işlemde dokuz var mı? Var. dört var mı? Var. yedi var mı bu işlemde? Yok. Onun için B yedi, D seçeneği. İkinci sorumuza geçelim. Demiş ki bana sekiz çarpı üç artı sekiz çarpı beş eşittir A çarpı <clears throat> parantez içinde üç çarpı üç artı beş olarak göstermiş. A kaçtır diye soruyor. Şimdi ben ne yapmıştım? Burada e, dağ yani iki sayıyla da çarpan sayımız hangisi yani? İki tane olan sayımız hangisi bu işlemde? sekiz değil mi? Onun için A sekiz oluyor. Cevabımız Bursa. Diğer sayfaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda ise sekiz çarpı beş bölü iki eksi dört üssü iki işleminin sonucu kaçtır demiş. Biz ilk olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Üs ifadesini buluyorduk. dört çarpı iki arkadaşlarım on altı değil mi? Sonra çarpma işlemi yani sekiz kere beş kırk. İşlemi tekrar yapalım. kırk bölü e, iki eksi on altı. kırk bölü iki yirmi. yirmi eksi on altı da dört eder. Yani cevabımız D seçeneği.
Dördüncü sorumuz. K dokuz demiş. Eksi K pardon K çarpı dokuz eksi K çarpı beş eşittir altı çarpı parantez içinde dokuz eksi beş ise K kaçtır? Şimdi e, dağılma özelliği olan sayımız altı değil mi arkadaşlar? O zaman K altıdır. Onun için cevabımız A seçeneği. Beşinci sorumuz beş, beş, beş. Demiş ki bana işleminin sonucu kaçtır? on altı bölü dört bir çarpı iki artı iki demiş. Şimdi on altı bölü dört kaç eder? dört eder. İşlemi tekrar yazalım. dört eksi bir çarpı iki artı iki. Burada çarpma önce gelmiş. Onun için iki. İşlemi tekrar yazalım. dört eksi iki artı iki. dört eksi iki, iki. iki artı iki, dört. Onun için cevabımız Adana. Yani A seçeneği. Her şıkta farklı bir şey söylüyorum. Bazen Adana diyorum. Sonra diğer soruda A çıkıyorsa A diyorum arkadaşlar. <laughs> Yani karışıyor arada bir. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Yukarıda verilen işlemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Ee, demiş ki bana, yani soruda demek istediği şey, mesela bu işlemin sonucu üç yüz kırk, doğru mu yanlış olduğunu bilmiyorum. Birazdan çözeceğiz. yüz yirmi dokuz demiş bu işlemin olduğunu. Doğru mu yanlış mı bilmiyoruz vesaire. Doğru diyorum. Yanlış yanlış. Doğru yanlış yanlışsa cevabımız Denizli'dir. Bilmiyorum, salladım. Bunları arkadaşlar kendim yazdım ama kesinlikle soruların yani şıklarını bilmiyorum. Sizinle her zaman çözüyorum. Şimdi biz ilk olarak üste bakmıyor muyduk? on üssü iki yüz eder. İşlemi tekrar yazalım. üç çarpı yüz artı yirmi yedi artı on üç. üç yüz kırk demiş. Burada çarpmamız var. Burası üç yüz eder. üç yüz artı yirmi yedi artı on üç demiş. üç yüz artı yirmi yedi, üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi yedi artı on üç arkadaşlar. üç yüz kırk. Doğru mu? Doğru. O zaman ilk sorumuz doğruymuş. A seçeneği gitti. Demiş ki sonra beş üssü iki çarpı beş artı iki üssü altı bölü iki üssü dört. Biraz uzun bir soru, karmaşık. Demiş ki işte cevabı da yüz yirmi dokuz demiş. Biz ilk olarak üstlere bakalım. beş üssü iki yirmi beş. iki üssü altı yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi iki üssü altı ne demiştik? Çarpı iki altmış dört eder.
iki üstü dört on altı eder. Şimdi işlemimizi tekrar yazalım. yirmi beş çarpı beş artı altmış dört bölü on altı. Burada çarpmamız var. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. yüz yirmi beş artı altmış dördü on altıya böldüğümüz zaman dört eder. yüz yirmi beş ile dördü topladığımızda yüz yirmi dokuz. Yani bu da doğru. İki tane yanlışımız vardı C ve D'de. Direkt cevabımız çıkıyor. B seçeneği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma videoma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.